Sirius yıldızı, geceliğin gökyüzünde görünen en parlak yıldızdır. Astronomlar bu yıldızın bizden 8,5 ışık yılı uzakta olduğunu tespit etmişlerdir. Çok yakın bir tarihte modern teleskoplar sayesinde Sirius yıldızının kendinden küçük ve çıplak gözle görülemeyen bir başka yıldızla birlikte hareket ettiği gözlemlenmiştir. Bu ikili yıldız sistemini bilim adamları Sirius A ve Sirius B olarak adlandırmışlardır. Bunlardan büyük ve parlak olup çıplak gözle görülebileni Sirius A'dır. Güneşin 3 katı kütleye sahiptir ve Güneş'ten 10 kat daha parlaktır. Sirius B ise bir beyaz cüce yıldızıdır. Çıplak gözle görülmez. Güneşle hemen hemen aynı kütleye sahiptir. Fakat Dünyanın sadece 4 katı büyüklüğündeki bir çapı olduğu için çok büyük bir yoğunluğu vardır. Sirius takım yıldızları bize doğru saatte binlerce mil hızla yol almaktadırlar. Sirius'un dünya ufkunda doğuş periyoduysa bizim bir güneş yılımızla birebir aynıdır. Yani 365 gün 6 saat. Eski Mısırlılar, Sirius yıldızı ve güneş sistemi arasındaki bu ilginç ortak özelliği keşfettikleri için Sirius'un doğu ufkundan ilk doğduğu günü kendi takvim yıllarının birinci günü olarak ilan etmişlerdir. Bu tür özelliklerinden ötürü Sirius yıldızı pek çok eski uygarlığın ilgi odağı olmuş, bu yıldızın bir takım gizli güçleri olduğuna inanılmış, hatta bazı kavimler bu yıldıza tapınacak derecede bir sapkınlık içine girmişlerdir. Oysa her şeyi olduğu gibi Sirius yıldızını yaratan, ona sahip olduğu özellikleri veren alemlerin Rabbi olan Allah'tır.
Arapça adı Şira olan Sirius yıldızı hakkında Allah, Kur'an'ın Necm suresinin 49. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Doğrusu Şira yıldızının Rabbi O'dur. Sirius A ve Sirius B yıldızları birbirlerinin etrafında bir çift yay şeklinde yörünge çizerek dolanırlar. Dolanım süreleri en hassas ölçümlerle 49.9 yıl olarak saptanmıştır. Bu bilimsel veriler günümüzde Harvard, Ottawa ve Leicester gibi ünlü üniversitelerin astronomi bölümlerinin de onayıyla astronomi kayıtlarına geçmiştir. Bazı kaynaklarda bu bilgiler şöyle aktarılır. En parlak yıldız Sirius gerçekte bir çift yıldızdır. Dolanım periyodu 49.9 yıldır. Bilindiği gibi Sirius A ve Sirius B yıldızları birbirlerinin çevresinde her 49.9 yılda bir çift yay çizerek dolanırlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, iki yıldızın birbirlerinin etrafında dolanırken yay şeklinde iki adet yörünge çizdikleridir. Sirius yıldızından Necm suresinin 49. ayetinde bahsedildiğini görmüştük. Yine Necm suresinin 9. ayetinde son derece hikmetli bir benzetme ile karşılaşırız. Nitekim ikisi arasındaki uzaklık iki yay kadar oldu veya daha yakınlaştı. Buraya kadar görüldüğü gibi Sirius yıldızından surenin 49. ayetinde söz edilmekte olup, aynı surenin 9. ayetinde de iki yıldızın yörüngelerine işaret eden iki yay ifadesi geçmektedir. Her iki ayetin sayılarını yani 49 ve 9'u yan yana getirdiğimizde ise söz konusu yıldızların yakın bir geçmişte saptanmış dolanım süreleri olan 49.9 yıl sayısının oluştuğunu görmekteyiz. Burada Kur'an'ın bir matematiksel mucizesi daha karşımıza çıkmaktadır. Elbette ki 14 asır öncesinin teknolojik imkanlarıyla Sirius yıldızının aslında biri çıplak gözle görülemeyen ikili yıldız sistemi olduğunu, bu takım yıldızın her birinin yörüngelerinin yay şeklinde olduklarını ve dolanım sürelerinin de 49.9 yıl olduğunu bilebilmek mümkün değildir. Bu bilgilere bilim adamları ancak 20. yüzyılın sonlarında ulaşabilmişlerdir. Ne var ki her şeyi yoktan var eden ve mutlak hakimiyetinde bulunduran Yüce Rabbimiz bu gerçekleri Kur'an'da mucizevi bir şekilde haber vermektedir.
Elbette en doğrusunu Allah bilir. Kur'an'ın vahyedildiği dönemde bilinmesi mümkün olmayan bu bilimsel gerçekler bize Kur'an'ın Yüce Rabbimizin bir sözü olduğu gerçeğini bir kez daha kanıtlamaktadır.